It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
KAZANÇ DAİRESİ kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız tron kazanabileceğiniz bir siteden bahsedeceğim. Sitenin ismi Trx.lu arkadaşlar ve sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi dostlar, açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve sizlerin ilk önce siteye kayıt olması gerek. Onun için de sizlerden bir tane cep telefonu numarası, sonrasında iki tane güvenlik şifresi, sonrasında davet kodu yani referans numarası dostlarım. Onu ben zaten açıklama kısmındaki linke siz tıkladığınız zaman otomatikman davet kodunu girecek. Sonrasında doğrulama koduna girdikten sonrasında rahatlıkla siteye kayıt olabiliyorsunuz. Şimdi dostlar, sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için şu an kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. Dostlar, siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve zaten burada görmüş olduğunuz gibi duyurular var. Bunları da yani site hakkında, siteyle ilgili herhangi bir güncelleme olduğu zaman onu da buradan görüntüleyebilirsiniz. Şu anda ben bunu kapat dedim. Sonrasında dostlar, zaten siteye kayıt olan herkese 2588 tronluk bir bonus geliyor. Onu dile getireyim. Eğer yatırım yapmak isterseniz de depozito kısmına gireceksiniz. Sonrasında temel hesabı aktar kısmı var. Ona tıklayacaksınız. Sonraki dediğiniz zaman da TRX'in adresi otomatikman çıktı. Bu adresi kopyalayacaksınız. Hatta ben zaten şu anda da canlı bir şekilde siteye yatırım yapacağım ve nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim dostlarım. Sonrasında Binance, Paribu, Trust Wallet, BTC Türk gibi artık hangi borsa adresinizi kullanıyorsanız oraya giriş yapacaksınız. Ben şu anda Binance'e girdim. Sonrasında cüzdan kısmına geliyorum. Cüzdan kısmına geldikten sonra burada TRX'i seçeceksiniz dostlarım. Sonrasında çekme kısmına geliyorsunuz. Ve sonrasında biraz önceki kopyalamış olduğumuz adresi adres kısmına yapıştıracağız. A seç diyor. Burası TRC20 olmak zorunda. Sonrasında ben şu anda siteye 100 tronluk bir yatırım yapacağım. 100 olarak belirtiyorum. Onayla dedim. Sonrasında sizlere doğrulama kodu gelecek. Hem cep telefon numaranıza hem de e-posta adresinize. Şu anda kodu gönder dedim. Para çekme talebi gönderildi diyor dostlarım. Zaten ortalamada bir 5 dakika içerisinde hesabımdan sistem üzerine yatırmış olduğum coin aktarılacak. İsterseniz sitemize geri dönelim. Buradan geri tuşuna bastım. Ana sayfaya geldim. Dostlar, dediğim gibi depozito işlemi bu şekilde yapılıyor. Sonra para çekme kısmına geldiğiniz zaman ise burada günlük para çekme limiti var görmüş olduğunuz gibi. Ama sizlerin ilk önce siteye yatırım yapması gerekiyor ki bu günlük para çekme limiti değişsin. Yani diyelim ki siz, örnek veriyorum, 100 tronluk bir yatırım yaptınız. Bunun dostlarım %3,5'luk kısmını sizlere verecek her gün limit olarak ve siz bunları sonsuza dek sürecek şekilde çekeceksiniz. Zaten bir ay içerisinde de sizin yatırmış olduğunuz coin'i, yani maliyetinizi çıkartıyorsunuz. Ondan sonrasında bu kalan 2588 trondan da faydalanma hakkına sahip olacaksınız. Sizler artık kâra geçmiş olacaksınız.
Sonrasında zaten ben canlı bir şekilde de ödeme kanıtı yani çekim yapacağım ve hesabıma 5 dakika içerisinde gelecek dostlarım. Onu da sizlere göstereceğim. Sonrasında tekrardan ana sayfaya geldim ve paylaş kısmına tıkladım. Burada da sizlerin referans bağlantınız gözükecek. Bu referans bağlantınızı kopyalayıp rahatlıkla arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz ve arkadaşlarınız eğer siteye kayıt olup yatırım yaparlarsa onlar üzerinden de %12 oranında komisyon elde edeceksiniz. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Burada takım kısmı var dostlarım. Takım kısmında ise görmüş olduğunuz gibi 3 seviyeli bir referans bağlantısı var. Birinci seviye referansınızdan %12, ikinci seviye referansınızdan %8 ve üçüncü seviye referansınızdan da %5 oranında komisyon elde ediyorsunuz. Yani ne kadar çok takım arkadaşınızı siteye toplarsanız kazancınız da o kadar yüksek olacaktır dostlar. Burada dostlar ticaret kısmı var. Ticaret kısmına tıkladığınız zaman da sizlere her gün site otomatikman bonus verecek. Onu da buradan 24 saatlik uzlaşma diyor zaten. Yani 24 saat içerisinde her gün bir kere çekme hakkına sahip olacaksınız. Sonra ticaretin yanında yine paylaş kısmı var dostlarım, paylaş butonu. Buradan da rahatlıkla referans bağlantınızı kopyalayabilirsiniz. Bana ait kısmına geldiğim zaman ise burada kar listesi var dostlarım. Kar listesine girdiğiniz zaman da sizlere mesela diyelim ki örnek veriyorum yatırım yaptınız ya da çekim yaptınız. Bunları bu kar listesi kısmında görüntüleyebileceksiniz. Yani çekim ya da yatırım yaptığınız işlemleri. Sonrasında tekrardan yine geri geliyorum. Burada dostlarım bildirim kısmı var. Yani siteyle ilgili herhangi bir güncelleme ya da farklı bir şey olduğu zaman da bildirim kısmını açık tutarak buradan bir güncelleme olursa takip edebilirsiniz. Sonrasında sağ üst tarafta görmüş olduğunuz gibi müşteri hizmetleri simgesi var dostlarım. Eğer siteyle ilgili bir sorun yaşarsanız da buradan müşteri hizmetleri simgesine tıklayarak sorularınızı dile getirebilirsiniz. Başka yapmanız gereken hiçbir şey yok. İsterseniz şu anki biraz önceki yatırmış olduğum coin'in hesaba geçmesini bekleyelim ve çekim işlemini de sizlere detaylı bir şekilde göstereyim. Şimdi sayfayı yeniliyorum. Gelmiş mi diye bakalım. Dostlar görmüş olduğunuz gibi biraz önce ben 100 tronluk bir yatırım yapmıştım. 99 tron olarak sistem üzerinde yansıtıldı. Ve zaten Binance üzerinden de 1 tronluk bir kesinti oluyordu dostlarım. O yüzden de 99 tron olarak gözüküyor. İsterseniz çekim nasıl yapılıyor onu da hemen sizlere kısaca göstereyim. Para çekme kısmına giriyorsunuz. Ondan sonrasında temel hesap kısmı olacak dostlarım burası. Sonrasında kota kısmına dediğim gibi sizlere günlük para çekme limiti verecek. O limiti ben şu anda daha yeni yatırım yaptığım için şu anda çekemiyorum. Bir saat sonra çekmem gerekiyor. O limiti buraya yazacaksınız. Ondan sonrasında hangi artık borsa adresinizi kullanıyorsanız Binance, Paribu, Trust Wallet, BTC Türk gibi oradaki TRX adresinizi adres kısmına gireceksiniz. Sonrasında güvenlik şifresi zaten siz kayıt olurken kullanmış olduğunuz şifre dostlar. Onu gireceksiniz ve teyit etmek tuşuna bastığınız zaman da otomatikman bir 5 dakika içerisinde sistem üzerinden hesabınıza yatırım çekmiş olduğunuz coin aktarılacak. Dostlar bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir ama yatırım yapmak isteyenler de olurlarsa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırımlarını gerçekleştirebilirler. Bir videomuzun daha sonuna geldik dostlar. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Dediğim gibi Telegram grubu kurduk dostlarım. Telegram grubunun da linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. Eğer anlamadığınız bir soru ya da yapamadığınız bir işlem olursa da Telegram grubumuza katılabilir ve oradan sorularınızı dile getirebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.